Olasılık 2. Bu videomuzda bir soru üzerinden olasılık konusunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. A ve B kümeleri veriliyor. A kartezyen B kartezyen çarpımından alınan bir elemanın AA biçiminde olma olasılığı yüzde kaçtır? A kartezyen B'nin içinden aldığımız bir elemanın AA biçiminde olma olasılığının yüzdesinin peşindeyiz. Öncelikle olasılık değeri nasıl hesaplanıyordu? Onu bir hatırlayalım. Tüm durumların sayısı aşağıya, istenen durumların sayısı yukarı geliyordu. Bu soruda bizim için tüm durumların sayısı nedir? A kartezyen B'nin içindeki tüm elemanlardır. A kartezyen B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısı çarpı B'nin eleman sayısıdır. A'mızda kaç elemanımız var? 4 elemanımız var. B'de kaç elemanımız var? 5. 4 çarpı 5'ten 20 tane A kartezyen B'nin içinde eleman vardır. O yüzden bizim burada paydamız 20'dir. A kartezyen B çarpımından alınan bir elemanın AA biçiminde. Şimdi A kartezyen B'nin içinde kaç tane AA var? A kartezyen B kümesini düşünelim. Bunu oluştururken ilk elemanı A'dan, ikinci elemanı B'den alıp sıralı ikililer oluşturuyoruz. Eksi 1 ile buradan hangisini alırsak alalım AA, yani ikisi birbiriyle aynı olan bir eleman elde edemeyiz. 0 ile 0 alırsak ilk elemanımız bu. AA biçimindedir bu. 0 ile başka bir eleman olmaz. 1 ile 1 olur. Bir de 2 ile 2 olur. Toplam 3 tane eleman vardır ki A kartezyen B'nin içinde 20 tane eleman var. 3 tane eleman vardır ki bunlar AA biçimindedir. İşte bunun içinden seçilen bir elemanın AA biçiminde olma olasılığı 3 bölü içindeki toplam eleman sayısı olan 20'dir. Bunu da yüzdesel olarak istemiş. Bunu yüzdeye çevirirken paydasını 5 ile genişletirsek 15 bölü 100 olur. Bunun da yüzdesel karşılığı %15'tir. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.